Evet, herkese yepyeni bir videoyla tekrar merhaba arkadaşlar. Biliyorum uzun zaman oldu. Bir takım sağlık sorunları, elimdeki kırık nedeniyle ve buna benzer bir şekilde piyasadaki olumsuz yönler nedeniyle videolara bir ara verme gereği duyduk. Ama bu değil ki biz burada olmayacağız, biz burada video çekmeyeceğiz ya da bu alanı terk edeceğiz anlamı taşıyan bilgiler olmadığını size belirtmek için tekrar video çekmek istedim. Şimdi biz bu Bitcoin'i konuşacağız. Bitcoin'deki olası yönleri konuşacağız ve Mega Rally ne zaman gelebilecek bunları bir tekrar değerlendireceğiz. Çünkü ortada çok kirli bilgiler var. Bu konuyu temiz bir şekilde böyle nakış işler gibi bu şekilde bir değerlendirme yapacağız. Önce isterseniz hemen videomuzun bir şeyine geçelim, introsuna geçelim. Akabinde bu konuyu derinlemesine bir tahlil edelim. Evet dostlar, şimdi piyasada öyle kirli, öyle temiz olmayan ve öyle olasılık tahminlerine dayanan bilgiler var ki bunu anlatmak, ifade etmek veya bunu yorumlamak çok güç ve çok zaman alıcı bir durum. Şimdi ben sizlere bildiğiniz üzere ben bir video çekerken mutlaka delil niteliğinde olmasını düşündüğüm için yıllara yayarak, yıllara yaymaktan ziyade şöyle 2022'de çektiğim videoların 2024 tarihinde, 2025 tarihinde gerçekleşme olasılıklarını ipuçlarıyla beraber ilmek ilmek işleyerek anlatmaya çalıştığım bilgiler bütünü var arkadaşlar. Geçmiş bir videolarımda da siz bunları tek tek gözlem yaparak görebilirsiniz. Şimdi geldik arkadaşlar bu konunun konuşulma kısmına. Yani bir şekilde gerçekten önümüzde bir mega boğa rallisi var mı? Yoksa bizi kandırıp bu volatiliteyle beraber Bitcoin'deki düşüş yükseliş volatilitesiyle beraber bizi içeride bırakıp bir sonraki tarihte kendi kafalarına göre birkaç tane altcoin'de veya dijital paradan, öyle söyleyeyim ben, Bitcoin ve Ethereum'da dahil dijital paralardan birkaçından hype yaptırıp insanları kandıracaklar mı? Bunu bir konuşacağız hemen. Şimdi arkadaşlar ben size şöyle bir bilgi dökümüyle önce size geleyim. 2021 yılının sonlarında hatırlarsanız vadeli ETF'ler kabul edildiğinde aslında buradaki bakış açısı bütün bir şekilde değiştirilmişti. Neye? Dijital paralara. Bakın tekrar altını çiziyorum. Bitcoin ve altcoin'ler dahil. Bitcoin, Ethereum ve bütün altcoin'ler dahil.
Şimdi ben o videolarda, çektiğim videolarda şunu söylemiştim. Arkadaşlar buraya kurumsallar girdi. Büyük dünyaca ünlü kurumsallar girdi. Ve bu kurumsallar mutlak surette bunu bir şekle getirecekler diye söylemiştim hatırlarsanız. Şimdi geldik biz günümüz dünyasına, global dünya veya global finans çevresi, global finans kuruluşları ya da bankerler, para kazanıcılar ya da buna benzer nitelikte kar gütme içgüdüsünde olan ya da bunu finansal açıdan iyi kazançlar elde etmek isteyenler buradan bir şey çıkarabilecek mi? Evet. Nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Bitcoin halvingleri aslında tarihi birer milattır arkadaşlar. Bitcoin halvingleriyle beraber gördüğünüz üzere arzında düşüşler ve talep arz dengesini ona göre bir şekilde belirlenecek bir olguya dönüşen bir piyasa görüyoruz. Bunu hisse senetlerinde veyahut başka hiçbir şeyde böyle bir hype'ı göremezsiniz. Şimdi ne hype'ından bahsediyorum? Arzın, bakın arzın azalması, talebin çoğalması. Yani dünyada öyle bir şey oluştu ki kurumsallar tarafından kapışılan ve bir şekilde bu yetmezmiş gibi bir de Ethereum'un ETF'ine yönlendirilen, orada da bir şekilde hype oluşturulmaya çalışan ve global çevre, global dünyada dijitalizmin artık ayak sesleri yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Neden? Çünkü savaşın özgürlükçü para birimi savaşlarda dijital paralardır. Bakın hepsini bütün bir şekilde alıyorum. Enflasyon sorunlarının deflasyonist çözümleri dijital paralardır. Tamam mı arkadaşlar? Buna benzer nitelikte ben size yüzlerce, binlerce açıdan bilgi ve doküman verebilirim. Şimdi geldik rally kısmına. Şimdi sevgili arkadaşlar, sevgili kardeşlerim, ben önceki videolarımda şunu söylemiştim. Bitcoin'e ve altcoin'lere, dijital paralara sıra gelebilmesi için önce batılı kuruluşların ya da batılı devletlerin enflasyon sorunlarının çözülmesi lazım demiştim. Şimdi bu Bitcoin'de yaşandı mı bu büyük yükseliş? Evet yaşandı. 15.000 küsürlerden Bitcoin 70.000 küsürlere tırmandı. Tamam mı? Bunu kimse yadırgamasın. Ethereum'da 800 dolarlardan, 700-800 dolarlardan Ethereum 3500'lere dayadı. Burada da kar aldılar mı? Aldılar. Siz nasıl bir şekilde yatırımlar yapıyorsunuz? Bir şekilde Ethereum'un iç sisteminde çözüm üretmeye çalışan veyahut buna benzer nitelikte binlerce projeye yatırım yapıyorsunuz. Veyahut kategorisel olarak oyundur, şaka coin'dir, böyle çoğaltabiliriz. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu arz talep dengesinin oluşabilmesi için biliyorsunuz öncelik Bitcoin'dir. Bitcoin'deki halving döngüsünü yaşadıktan sonra Amerika'daki başlangıçta Amerika olmak üzere, Avrupa Birliği olmak üzere, Japonya, Kore olmak üzere, özellikle Çin olmak üzere. Ben Çin'i önce çok eleştiriyordum. Fakat riskli varlıklarda çok önemli bir çevre, çok önemli bir ülke. Hindistan çok önemli bir ülke. Özellikle Türkiye'de çok önemli bir ülke. Bunların da ekonomik bazda biraz daha düzgün bir şekilde gelmesiyle beraber burada çok büyük bir hype döngüsü yaşama ihtimalimiz var. Bunun tarihsel döngüsünü ben ne zaman söylemiştim arkadaşlar? Hatırlayacaklar olursa 2021 yılında 2024-2025 demiştim. 2 yılı 2024-2025'i söylemiştim. Halen de iddiamda ben varsayım olarak şeyimdir. Kendi görüşümü dile getiriyorum burada. Halving sonrası muhtemel itibarda 6 ile 8 ay sonra, halving'den 6 ile 8 ay sonra mutlak surette o azalmayla beraber, yani Bitcoin arzındaki azalmayla beraber, ki keza arkadaşlar 2021'deki halving döngü, 2020'deki halving döngüsü ortada yok. 2021'de Bitcoin'in kurumsalları girdi. 2024'te halving gerçekleşti. Şu anda bir Bitcoin ortaya çıktığı zaman çat birdenbire bir bakıyorsunuz böyle kaparca misali herkes böyle birdenbire ortaya atlıyor almak için, toplamak için. Şimdi altcoin'lere gelecek rally şu şekilde olma ihtimali var arkadaşlar. Ben bir Bitcoin dominansında belirtmiştim. Burada gördüğünüz dominansın yüksek seviyesi 56-57 civarları, 58 de olabilir. Belki yanılma payım olabilir birkaç puan yukarıdan ya da aşağıdan. Akabinde arkadaşlar büyük bir düşüş oradan 40'lara kadar, 42'lere kadar ve akabinde oradaki paranın büyük bir kısmının, yani büyük bir kısmı dediğim yani altcoin'lere girecek paralar belli zaten arkadaşlar. Bir kısmının orada fitillenip birdenbire oraya para akışı ve oranın hype döngüsünün yaratılma kısmı gerçekleşecek. Ne zaman? 2024-2025. Toplamayı nasıl yaptık arkadaşlar? Ben kendi açımdan söylüyorum. Kimseye buradan yatırım tavsiyesi vermiyorum. 2022, 2023, bakın 2022, 2023, 2024. Şu anda bile ben bazı altcoin'lerde hedefimi yükseltmeye çalışıyorum. Özellikle size belirteyim. Layer 2'ler benim için bulunmaz bir şey, kısım. Bu ZK altyapılı arkadaşlar projeler, tabii ki ben majörlerinden bahsediyorum. Majörlerinden bahsediyorum. İsim vermek istemem. Ama bakın bunların hype döngüsünde olabilecekler, bakın yatırım tavsiyesi vermemekle beraber mesela Mina bunlardan bir tanesi. Matic bunlardan bir tanesi arkadaşlar. O CRO dediğim proje Crypto.com'un kendi tokeni. Keza onun iç sisteminde çok şekilde ben yatırımlar ve DeFi denilen, bu DeFi denilen altyapıyı çok iyi kullanıyorum. Tamam mı arkadaşlar?
Diğeri de kategorisel olarak bunlara benzer nitelikte projelere yatırım yapıyorum. Hayatta ben şaka coinlerinde toplama ya da şeye girmiyorum artık. Bıraktım. Bıraktım. Herkes mantalitesini değiştiriyor. Ben de bıraktım. Şimdi ETF'lerin sonucu olarak gelinen noktada ETF'ler ortaya çıkmasıyla beraber benim kendi şahsi görüşüm gereği arkadaşlar 2024 Bitcoin halvinginin 6 ay sonrası, ben kendi şahsi görüşümü söylüyorum. Bu yarın da olabilir, bilemeyiz yani, ama burası ne? Döngünün yaşanacağı yer neresi? Bitcoin halving sonrası idi. Bu 3 ay olabilir, 2 ay olabilir. Biz bu döngüyü yaşadık. Bunun akabinde gelecek kısım altcoin'lerdeki mega rally, o total 3'e girecek para. O kısım arkadaşlar aslında 2024-2025 arası çok net bir şekilde görüntüyü bize veriyor. Tamam mı arkadaş? Peki girecek para ne kadar? Benim oluşturduğum dip fiyatlardan topladıklarımın birinci döngüsü yarısını boşaltacağım sepet. Bak total 3'te 1 trilyon 200 milyar dolar. Ben bunu videolarda, sesli chatlerde anlattım. Bu yarıyı buradan çekerim arkadaşlar. Kesinlikle 2021'de kurduğum stratejinin yarısını buradan çekerim. Kalanını ise total 3'te 1 trilyon 600 milyar ile yukarısında artık 1 trilyon 600 milyar dolar total 3'ten bahsediyorum. O kısmın yukarı kısmında stoplarla ilerlemeye başlarım. %25 aşağısına stop çekerek ilerlemeye başlarım. Bu benim stratejim. Bu benim söylediğim strateji hiç kimse daha söylemedi burada. İlk defa video çekerek burada kalıcı bir şekilde dönüştürmeye çalışıyorum. Şimdi benim bu stratejik anlamdaki vereceğim bilgiler bu videoda bu kadar. Tamam mı arkadaşlar? Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Bu videoyu destek verirsiniz. Siz varsanız ben de varım. Siz yoksanız ben yokum burada. Ben sizin verdiğiniz beğenilerle Twitter'da, burada, YouTube'da ve birçok sosyal medyada sizin verdiğiniz destekle ayakta duruyorum. Yoksa ben burada buna zaman ayıracak veya buna şey yapacak bir şeyim yok. Beni buna bilenler çok iyi biliyor arkadaşlar. Kimsenin de reklamını yapacak zamanım yok. Tamam mı arkadaşlar? Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Mutluluklar diliyorum. Yeniden bir videoyla tekrar görüşmek dileğiyle.